Ya Rabbi döndür bizi. Bugün amel etmezsen, bugün kazanmazsan, bugün tedarik etmezsen, kıyamet günü ne diyeceksin? Döndür bizi, salih amel işleyelim. Feyukalu, o zaman sana ne denecek? Burayı da alın. Bu da size kapak olsun. Etiket olsun. Mesajlarınıza lütfen ekleyin. Her gün ekranınızda bu dursun. Ya ahmak, ente min hunâke teci. Döndür bizi, salih amel işleyelim diyeceksin. Sana ne denecek? Ey ahmak, sen oradan gelmektesin. Zaten oradan geliyorsun denecek. Döndür bizi, dünyaya düzgün amel işleyelim. Ne diyeceklermiş? Ey ahmak, sen zaten oradan gelmektesin. Nereye döndürelim bir daha? Yine gitsen aynı ahmaklığı yapacaksın. Çünkü ayette ne diyor? Böyle ruddu le'adu libadu. Eğer geri döndürülseler herkes yine aynı yaptığını yapacak diyor. Allah'ım kurban, ayet olmasa, yani ayet olmasa hadis bile olsa kaynaklarını bir inceleyelim derim ya. Ayet ya. Şimdi şu anda biz neredeyiz? Meyhanede de adam var. Kerhanede her yerin adam. Şimdi dünyaya dönse aynı saat herkes nerede? Herkes aynı yerde olacak diyor. Neden biliyor musun? O dönen diyecek ki, ulan epey de bir tehlike atlattık ha falan diyecek. <laughs> O da diyecek ki, ya ne durum var şimdi ne, onlar buluşacaklar tabii yine o hapishane arkadaşları gibi. Dışarıda <laughs> buluşacaklar yani. Zindandan çıktı ya cehennemden. Diyecekler ne durum var? Hazır buraya geldik. Ya diyecekler, efendim ama bir daha gitme durumu. İzinli geldik daha. Döndür dedik, döndürdüler. Bir de ne yapalım? Ya kardeşim o bir sefer oldu. Belki bir daha olmaz. Şimdi biz keyfimize bakalım. Bu peşin lezzeti niye kaçıralım diyecek. Aynı mantık, şu andaki mantık o zaman da aynı mantık. Çünkü Efendi, Ali Haydar Efendi Hazretleri Kaddesallahu sirruhu buyururdu ki, ya bu nasıl iş, adam cehennemi gördü, yandı çıktı ya. Yine dönecek aynı şeye. Derdi ki şeytanla nefis geri kalsaydı o zaman yaptığını yapmaz. Ama aynı şeytan kandırıkçı aynı. Aynı nefis var. O nefisle şeytan varken yine aynı kandıracak onu der. Çünkü onu yine avutuyor. Ya bu sefer olmaz, bu bir kere oldu böyle, geçti gitti, boş ver, kötü bir rüyaydı. Hatırlamayalım arkadaşlar o günleri falan. Ne yapalım? Keyfimize bakalım. Ama yine gidecek. Onun için Mevla buyuruyor ki, ben hesabımı yaptım, ezelde bildiğime göre de çıkıyor, zaten ilmimde hata olmaz. Herkes yaptığını, karşılığını bulacak ki, geri döndürsem aynısını yapacak. Onun için döndür möndür lafları para etmez. Şimdi buradasınız, döndür demeyin bana. Sonra derler ki sana, ey ahmak, sen oradan geliyorsun zaten.